3 tane adam var. Hüseyin Yücel, Brad Friedel, bir de Kaan Şakul. Bu transferi 3 kişi biliyormuş.
Hı hı.
Hüseyin Yücel'in bildiği kesin.
Evet.
Çünkü Hüseyin Yücel zaten yapmak istiyor. Hasan şey biliyor, Brad Friedel biliyor, Kaan Şakul biliyor. Kaan Şakul da diyor ki Sercan Dikme'ye, nereden öğrendin lan bunu diyor. Brad Friedel veto etmiş.
Hı hı.
Nereden öğrendiği belli.
Evet.
Değil mi şimdi yani kimden öğrendiği belli.
Brad Friedel'dan öğrenmez herhalde.
Aynen öyle. Kaan Şakul da bunu işte Ertan'ın üstünden veya Murat Özen'in üstünden yapamıyor. Sercan üstünden yapıyor. Sercan üstünden ne ifade ediyor? Hüseyin Yücel bana haber vermeden bir şeyler yapıyor. Yani yönetimin içindeki kavgayı görürüz biz şu anda. Yani millet muhabirlere falan odaklanıyor da Hüseyin Yücel, Kaan Şakul gerginliğini izliyoruz şu anda. Ben size şimdi diyorum ki Hasan Arat'a veya Kaan Şakul'a, cebinizde ikinci ayda daha maaşları ödeyemeyecek para yoksa böyle adamın kuklası olursunuz. Adam size böyle istediği her şeyi yapar.
Ağzına sağlık.
Daha ikinci ay geldiniz. Biz 2 seneden beri Ağustos'tan beri hazırlanıyoruz. Şöyle yönetimimiz var, böyle yönetimimiz var deyip gelirseniz cebinizde 5 lira yokken ikinci ay maaşları ödeyemezsiniz. Adam sizi böyle alır parmağına, oradan oraya vurur. Her yerde çıkar fotoğrafları çektirir. Böyle şekilden şekile girersiniz. Şimdi çıkın atın tweetlere. Çok büyük bir bankacıymış. Çok büyük Beşiktaşlıymış. Her yerde beste söylüyormuş. Kartal yapıyormuş. İstediğin her şeyi yapabilirsin. İstediğin kadar iyi başkan olabilirsin. Adam sizi böyle şekilden şekile sokar. Bu kadar güçsüz bir yönetimsiniz işte.